Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdik. Herkes on beş Eylül'ü dört gözle bekliyor. Yeni sezon artık başlıyor arkadaşlar. Herkes çok heyecanlı. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.